Oh be, ne güzel bir gün ya. Üf, ne güzel bir gün değil mi ya? Sabahın körü. Hey dur bakalım. Olamaz kötü adam. Seni pataklayacağım. Ha ha ha. Al bakalım. Al, pataklamak nasıl bir şeymiş he? Ha ha. Ha, gene mi siz? Evet, gene biz. Arkadaşımızı kurtarmaya geldik. Eğer arkadaşımızı bırakmazsan bu elimdeki şeytan doldurur. Tamam, lanet olsun, arkadaşınızı bırakıyorum. Yeter ki o silah şeytan doldurmasın. Tamam, teslim oluyorum. Pardon, buraya bakar mısınız bir? Buyurun, ne istemiştiniz? Ben de şöyle bir tane silah var da. Sizin canınız yakmaz yani, şeytan doldurur onu diyorum. Ana! Beyler, size çok teşekkür ederim beni kurtardığınız için. Önemli değil kanka. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Ali Said Gümüş yazarak benim kanalıma like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Yusuf Bey TV yazarak kuzenim kanalıma like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.